Herkese merhabalar. Bugün birlikte e, marine edilmiş lokum gibi yumuşacık pirzola tarifi yapacağız. Malzemelerimiz e, bir tane rendelenmiş soğan, e, iki diş sarımsak, rendeledim onları da, e, bir çay kaşığı kekik, tuz, e, karabiber, pul biber. Onları da karıştırıyorum. İki tane defne yaprağım var, onu da atacağım içine. Bir çay bardağı da zeytinyağı. Özellikle zeytinyağı kullanıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Hepsini karıştırdım. Pirzolalarımı içine buluyorum. Bu şekilde. Hepsini atalım böyle. Altlı üstlü karıştıralım. Üzerinizi güzel bir streç filmle, bir poşetle bir şeyle kapatıp buzdolabında üç dört saat bekletip pişirelim. Ben böyle yaptım. Ben üzerini kapattım. Buzdolabına koyup üç dört saat bekledikten sonra pişireceğim. Etimi dinlendirdim terbiyede. Şimdi kızartmaya başlayacağım. Teflon tavamı ocağa koyuyorum. Ve iyice ısınmasını bekliyorum. Tavam ısındı. Etleri yavaş yavaş koymaya başlıyorum. Yağ koymamıza gerek yok. Zaten yağlı yapmıştık. Etlerim pişti. Servis tabağına alıyorum.
Kalan etlerimi koyuyorum. Etlerimi pişirdim. Servis tabağıma aldım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.